Özellikle deprem sonrası enkaz altında kalan hakikaten tonlarca altın. Yani bu tonlarca altın derken Maraş, Kahramanmaraş bizim kuyumculuk sektörünün yani imalat yönünde dünyanın İstanbul'dan sonra gelen ikinci şehri. Yani korkunç derecede bir ihracat, korkunç derecede bir imalat e, var Kahramanmaraş'ta. Tabii kuyumcu kentler yapıldı, dışarıdaki firmalar, yani üretim yapan firmalar. E sonuçta bunların altınları hep çoğu vatandaşın olsun. Yani bir de vatandaş olarak da yani Kahramanmaraş'ta altın yönünden yani talepli olan, vatandaşın talep ettiği bir şehrimiz. Yani enkaz altında tabii ki altınlar kaldı. Özellikle hafta sonu olması hasebiyle. Yani hafta sonu bütün toptancılar, bütün üretim yapan firmalar hep e, büyük şehirlere, büyük şehirlerde pazarlamaya, elindeki altını pazarlamaya gittiler. E sonuçta dönüş yaptılar kendi illerine. E bunlar gün, dükkanlarına, kasalarına girmedi. Yani haberlerde siz de görmüşsünüzdür ki yani poşetlerle altınlar maalesef enkaz altında. E bunlar yani bir şekilde güvenlik birimlerimiz tarafından toparlanıyor, çıkarılıyor. E, hak sahiplerine bir şekilde yani iadeleri bir şekilde yapılacak. E tabi bu da bir süreç. Yani özellikle zaten e, bu enkaz altında kalan altınlardan dolayı vatandaşımızda bir tedirginlik, özellikle bayanlarımızda bir tedirginlik. E, yani tam yarım çeyrek diye tabir ettiğimiz yatırım altınları şimdi bayanlar tarafından bozdurulup kollarına bilezik olarak ya da boynuna zincir olarak. Yani kutuda Allah verip göstermesin, yani bir olumsuzluk olursa eğer, yani en azından kolumda olsun. E, altın dünyanın her tarafında satılabilecek, her tarafında paraya çevrilecek bir maden. Altın dünyanın her tarafında paraya çevrilir. Bundan dolayı da vatandaşlarımıza bir talep. Özellikle bayanlarımız, yani az önce bahsettiğimiz olayda, yani bileziği alıp koluna takma gibi. Güvendiği kasalar, yani güvenip güvendiği, bildiği insanların kasaları. E zaten bankalardan soruyoruz. Bankalarda hiçbir şekilde zaten e, kasa yok. Kasa kiralama olayı yok ki boş yer yok. Büyük derecede bir şey var. E şimdi hem vatandaşımız bir belirsiz bir ortamda, hem bizler yani fiyatların olacak gibisinden işte düşecek mi çıkacak mı bir düşüncesiyle vatandaşta da bir belirsizlik. Bu şekilde bir döngü var. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde yapılacak olan faiz kararları piyasaları etkiler. Ama biz şöyle düşünüyoruz. Altında hiçbir şekilde biz düşüş, yani uzun vadede. Biz yorumlarımızı dikkat ederseniz hep uzun vade yapıyoruz. Günübirlik hiçbir şekilde bir yorum yapmıyoruz. E bundan dolayı da biz altından, vatandaşın altından kaçmasın. Vatandaş uzun vade yatırımını her zaman güvenli liman olan altına yapsın diyoruz.
Adıyaman'da, Malatya'da gördük. Ee, insanların yıllarının emeği hep e, telef oldu. Belki e, birçoğu da e, bu emeklerini göremedi. Kayboldu gitti yani.
Bence de en mantıklısı da e, bankalara veya güvenilir kuyumculara teslim etmek en e, mantıklısı yani. Sonra çalışıyorsun, e, biriktiriyorsun, biriktiriyorsun, evde saklıyorsun. E, canın da gidiyor, malın da gidiyor. Neticede canın kurtulsa bile e, emeğin de ortada kayboluyor. Bulamıyorsun da. E, yüzlerce kilo altın sağda solda bulundu. Bir kısmı tabii e, kötü niyetli, art niyetli insanlar tarafından da alıp götürüldü. İnsanlarımızın hem canları gitti, canları gitmeyenler de tabii ki e, malları gitti. İnsanların geleceği olan e, yatırımları vardı. Evlerinde, kasalarında, belki de e, yastıklarının içerisinde. Bunlar güvenli yerlerde olmadığı için e, hele bu deprem sürecinde e, hep kayboldu gitti. Enkazların altında kaldı. Bir kısmı e, bu altınlarını, zinetlerini bulamadılar bile. Halbuki güvenli yerlerde olsalardı şimdi e, belki de kendilerine bir e, barınma yeri, ev, tekrardan yeni bir yaşam kurma e, servetleri vardı. Paraları vardı. Ama şimdi bunu yapmayanlar hem mallarından hem de canlarından oldu yani.
altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından vatandaşlar altının enkaz altında kalır korkusuyla yastık altı birikimlerini banka kasaları gibi güvenli alanlara götürmeye başladı.